Şimdi biliyorsunuz ülkelerin hepsinin kendilerine ait kültürleri var. Kendilerine ait yiyecekleri var. Kendilerine ait içecekleri var. Şimdi bu yiyecekleri ve içecekleri adamların e, ya da insanların hayatına nasıl etki ettiğini araştırdık. Ya zaten dünya bunu araştırmış. Demişler ki hani bir insan gerçekten e, başka bir ülkenin içeceğini içtiği zaman etkilenir mi, etkilenmez mi? Etkilenir. Hani şöyle bir hatırlayın, Cola Turka vardı. Cola Turka ilk çıktığı zamanlarda Amerikalı bir tane artist bunu oynamıştı. Oynarken de e, kovboy şapkasıyla gidiyor. Cola Turka içiyor. Cola Turka içtikten sonra Mehter Marşı'yla eve doğru gidiyor. Hatırlıyor musunuz? Yani harbiden o zaman düşündüm de e, kolanın ilk çıktığı zamanlarda bizim Türklerden bir tanesi içiyordu. Yani köyden gelmiş Mehmet Ağa. Köydeki dolmuştan iniyor. Gidiyor bu Coca-Cola alıyor. Aynı hani köyle şöyle düşünün. Sekiz köşe şapka, şal var. Aynı hani biraz önce giydik ya. Ondan sonra kolayı bir içiyor. Allah Allah, bir adamda bir değişiklik bakıyorsunuz. Ata binmiş, kovboy şapkasından kement ata ata çalıyor. Gidiyor. Hani sen misin bunu yapan? Ulan Türk artta kalır mı? Kalmaz. Kola Turka'yı yaptırdık. Amerikalıya da o bıyığı taktırdık. Yeniçeri'yi de söylettik. Ondan sonra birkaç kelime de Türkçe öğrettik. Bendensin dedik. Al sana Kola Turka oldu. Şimdi bunu da araştırmak için ülkelerin milli içeceklerini insanlara değil, bu sefer de değişik olsun diye hayvanlara uygulayarak ne kadar etkilenebileceğini düşündük. Ama şimdi bu içecekleri de yapacağımızda da hani şunu söylemek lazım. Alkol her zaman tehlikelidir. İnsanı zaten bedeninden kendisinden çıkarır. Mesaj veriyorum, ona göre haberiniz olsun. Alkol her zaman tehlikelidir. İnsanı insanlıktan çıkarır. Peki hayvanı hayvanlıktan çıkarır mı? Da insanı da hayvanı da biraz değiştiriyor sadece. Şimdi bir deney yapıyoruz ve deneyin sonucunda olacakları beraberce seyrediyoruz.
İncikli alameti, gidiyoruz kıyamete. Aman.
Arkın, Arkın. Arkın. Arkın, ha burada mısın? Beni gelecek ya.
Kim?
Hoca, hoca. Ama camiden değil. Fakültenin hocası.
Aha.
Şimdi adam gelecek de ne gidecek?
Ne diyorsun ya? Bak işte dur hocam. Ne yapacağız? Şimdi bu niye boş lan? Sen mi içtin yine? Sen mi içtin yine?
Hoca gelecek.
Hayır, deneye bir şey koymamışsın.
Ya var ya.
Git arkadaki şişeyi getir bari.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol hocam.
Günaydın Cüneyt, günaydın Akın. Buradayım, buradayım yavrum.
Günaydın hocam.
Evet, ne yapıyoruz bugün bakalım?
Hocam, ee, biliyoruz ki içkilerin üzerindeki zararları, insanın üzerindeki içkinin zararları, alkolün.
Evet.
Bir de bugün deneyeceğiz alkolün üzerinde neler yapacak?
Bu halinizle.
Hayvanların üzerinde, evet.
Lan önünüzü zor görüyorsunuz.
Evet.
Peki. Ne gibi bir şey hazırladınız?
Hocam Almanların işte Weizen'i var. Rusların Rus e, vodkasıdır var. Bir de Amerikalıların şeyi var, nedir o? Sen biliyorsun, içiyorsun ya.
Arkadaşlar, bak. Üniversitemiz çok saygın bir üniversitedir. Yani deney yapıp da insanları başımıza toplamayın. Canlılara zarar verip de başımızı belaya sokmayın. Yani üniversitemizin adı çıkmasın.
Yok hocam. Yok hocam. Hiçbir şey olmaz.
Bunlar her şey aramızda kalacak. Kayıt yok hocam. Bir Hüseyin abi hariç.
Peki, Hüseyin görebilir.
Tamam hocam.
Tamam. O zaman neyi deniyoruz şimdi? Ne yapıyoruz?
Şöyle kardeşim.
Öncelikle e, Weizen'i deneyeceğiz hocam.
Yani ne, neyi üzerinde deniyorsunuz?
Kedi üzerinde deneyelim.
Fare üzerinde deneyelim en iyisi.
Tamam, fare üzerinde deneyelim.
Peki.
Hocam bu...
Hüsamettin. Getir yavrum fareyi. Ama canını acıtmayın. O da bir canlı yavrum. Korkmuş bak, korkmuş bak, korkmuş. Tamam lan. Çocuklar bak dikkat edin. O ne lan?
Hocam gözlük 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 gözlük. Normalde küçük bu.
Ben de, ha bende de var gözlük, doğru.
Gözlük gözlük.
Tamam.
Bende ne var?
Korkma yavrum. Çocuklar canını acıtmayın lütfen.
Sıfır.
Yavrum siz ayakta zor duruyorsunuz. Ne deney yapıyorsunuz?
Çekil kenara. Çekil. Çekil. Şimdi hocam bakacağız etkilerine.
Lan bu Japon faresi mi? Ne lan? Bu dert çekildi.
Hocam ben bunu tanıyorum. Tanıyorum hocam ben bunu. Geçen eczanenin önünden geçken.
Bakayım bir. Gerçek o.
Ne oldu?
Hocam bekleyelim.
Bakalım ne olacak,
Bakalım hocam neler yapacak.
Etkisini bir görelim bakalım.
Yani alkolün insanlar üzerindeki zararını biliyoruz ama öbür canlılara...
Alkol mü hocam?
Yavrum bu ne ya?
Bak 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 bak.
Hocam etkiler başladı.
Bak hocam.
Lan ne bu? Köpeği mi var? Profesör ederim. Arschloch. Hüsamettin. Profesör. Hüsamettin. Profesör. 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 Profesör.
Hocam galiba.
Deneyiniz bu mu sizin?
Ondan değil hocam galiba.
Dozajını fazla kaçırdık hocam.
Galiba. Galiba.
Lan ondan verirseniz tabii fazla olur.
Hocam bir dahaki sefere e, bize, bize bir şans daha verin hocam.
Bakalım. Ben gidiyorum arkadaşlar. Bakalım, düşüneyim, düşünmem lazım. Ben gidiyorum.
Tamam hocam.
Hoşça kalın.
Hocam şimdi gelir. Şimdi o... Karıştırma.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Ne yapıyorsunuz? Yine mi deney peşindesiniz? Buradayım, buradayım.
Anlat.
Yine mi deney peşindesiniz?
Deney.
Hocam bu işi bitireceğiz. Bu işi bitireceğiz hocam.
Bitiriyorsunuz zaten.
Bu işe baş koyduk hocam.
Kedi, fareyi gördük.
Hocam biraz geniş olalım. Biraz geniş.
E genişledik daha, daha nasıl geniş olacak?
Hayır biraz profesör olmuşsunuz. Biraz geniş olun.
Ulan profesör olduk diye. Yani.
Hocam yani bize bir fırsat verin hocam.
İyi.
Bu yılın mükemmel deneyi olacak.
Bu sefer tutturacağız hocam kesin.
Tamam, son fırsat.
Kesin hocam.
Hüsamettin. Kediye mi deniyorsun?
Kediye deneyeceğiz hocam.
Kediyi getirin. Ne vereceksiniz? Ya. Oğlum bu ayı mı kedi mi?
Hocam, hocam.
Tut şunu Hüsamettin. Dövme, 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 tut. Oğlum fazla vermeyin, başımızı belaya sokmayın.
Fazla değil hocam.
Az hocam.
Peki çabuk olun.
Bekle.
Tut, tut.
Tamam hocam.
Kaç.
Ne içirdiniz lan bana? Lan bu kedi dile geldi lan.
Ne geldi?
Ben iyiyim hocam, güzel güzel. De bekleyelim görelim.
Bakacağız hocam.
Kaç dakika sürer bu?
Bak şöyle. Bak.
Bekleyelim hocam.
Oğlum horluyor bu lan.
Uyuyorsa horlar hocam yani. Sen de horluyorsun.
Kedidir kedi.
Miyav, miyav. He. Oğlum sizin deneyinizde... Lan Hüsamettin götür lan şunu. Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Vodka, vodka.
Ne veriyorsunuz bu hayvanlara ya?
Vodka verdim hocam.
Başımızı belaya sokacaksınız. Buradayım, burada.
Yapacak bir şey yok. Bunu yapacağız yani hocam.
Hoca camide.
Yok burada içeride.
Profesörüm.
Tamam ben gidiyorum. Dikkat edin. Yarın tekrar geleceğim.
Tamam hocam. Profesörüm.
Senin de yaptığın iş mi yani? İşine kattın işte olacağı oydu. Ben sana dedim zaten.
Ya dur iki yudum içtirmedim şurada.
Lan ayakta duramıyorsun hoca gelecek. İkinci, üçüncü deneye geçiyorsun. Üçüncü deneye geçiyorsun. Biraz sonra hoca gelecek.
Viski.
Dört saatimiz var. Bilemedim beş saat.
Doğru az daha koyalım şuna.
Hoca geldi.
Yeter yeter anca anca. Anca.
Hoca gelecek şimdi.
Bu sefer ben yapacağım. Kokteyl bardağı dur sen. Bu sefer ben yapacağım.
Günaydın arkadaşlar.
Hoca gel. Günaydın hocam.
Ya bir hafta size e, süre tanıdım, bakalım ne yapacaklar dedim. Ne yaptınız?
Bir hafta mı geçti?
Bir hafta görmedim Erdoğan abi. Ha sen köksün. Bir hafta geçti yavrum, bir hafta geçti. Zaten üstündeki de bayan önlüğü. Benim
Ha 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 ha.
olsun, yakışmış, tamam.
Güzel.
Evet, bugün ne yapıyoruz?
Hocam bugün fiski.
Ne viskisi o ne lan?
Aha.
Viski lan viski.
Ya neyse işte anla. Onu deneyeceğiz hocam.
Bu nasıl şarapçı ya? Ya buna şarap mı
Aslan mı? Hocam e, bu seferki deneyimiz e, tekrardan fare üzerinde deneyeceğiz.
Evet. Kedi üzerinde deneyelim.
Kedi üzerinde deneyeceğiz.
Evet.
Çok sevdiğiniz galiba kedi.
Kedi ayı gibiydi maşallah.
Ağır mı hocam? Hocam senden bak.
Hüsamettin, ayı, kedi. Getir işte o hayvanı.
Nerede? Getir, getir, getir. Oğlum dikkat edin lütfen.
Tamam hocam.
Kuyruk var, kuyruk.
O değil lan.
Şu, şu, şu. Tut yavrum, nereye gidiyorsun? Yusuf tut.
Tut şunu.
Sen gelme.
Tut.
Tut, gözün görmüyor zaten. Tut, bir işe yarar. Yavaş yavaş. Yavaş.
Hocam ben bunların hangisini kim ya?
Oğlum şurada, şurada. Hangisi? Şu, şu ortadaki.
Ha.
Yallah.
Buraya bana nereye gidiyor?
Burada, burada.
Burada.
Lan bu nasıl kedi lan? Her içki içtiğinde uyuyor.
Kedi hep uyuyor zaten. Normal.
Mart gelmedi daha, Mart gelmedi.
Ha. Geç lan böyle
Marktan bas. Ama İçki böyle yapıyor işte hocam adamı.
Kafayı buldu işte.
İşte adamı değil, hayvanı.
İçki adamı yapıyor hocam.
Adamı zaten bozuyor, insanı bozuyor.
İşte bak adam.
Bu ne lan?
Asistansın sen öne git hocam.
Sen de asistansın, sen önden yürü.
Hocam. Ne olsun işte.
Müzik.
Ama güzel oynuyor ha.
Oğlum içki içen bizi yönetiyor lan. Baksana, hayvanın söylediğini yapıyorsun.
Ama müzik güzel hocam.
Lan Hüsamettin. Götür şunu. Yardım et, yardım et şuna, yardım et.
Madem öyle kalsın orada.
Yardım edeyim hocam.
Beni bırak, beni bırak.
Bırak, bırak, tamam, bırak, bırak, uzanıyor, uyuşuyor, bırak, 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 bırak.
Tamam tamam gel.
Oğlum başka bir şey var mı yapacağım?
Var hocam bir tane daha var. Hemen gönder getir yapayım.
Ne?
Kedi. Kedi burada mıydı?
Ulan ayıymış. E, kedi mi?
Yok görmüyorum da o yüzden. Hocam fare getir bana.
Kedi. Hüsamettin fareyi de getir şuraya.
Bu yılın işte bak.
Kesin, kesin.
Lan oğlum hayvan sen oturmayacaksın. Şuna bak, şuna bak.
Sen git ona tut lan.
Evet.
Lan!
İşte.
Otur, otur, otur.
Kedi fare işte.
Ulan git biraz önceki kedi.
Tamam bırakın sakinleşsin ya bırak.
Ne vereceksin yavrum?
Hocam.
Bak hayvan ne hale geldi. Ne o?
Ben bunu götüreceğim hocam, bu durmuyor hocam.
Ben bunu aç.
Hocam bunu götüreceğim ben.
Yok dursun, bırak. Orada sahip ol ona. Ona sahip ol.
Sessiz ol. Kedi sessiz ol.
Geliyor ha, geliyor.
Götür lan, götür, götür.
Korkma yavrum, korkma.
Hocam.
Korkma. Ah, ah yavrum benim.
İşte Türklerin en gereksiz icadı.
Ne o, su mu?
Sergede böyle suyla işlerle uğraşıyor yani. Rahat rahat. En gereksiz icat ya.
Aslan. Aslan sütü.
Gereksizse vermeyelim gençler.
Bakacağız.
Hocam bunu da deneyelim, son olsun. Olmazsa kapatalım dükkanı.
Arkadaşlar bu son. Başımızı belaya... Korkma yavrum, korkma. Hayır, hayır, hayır.
Çek abi.
Hayır, hayır.
Biraz da su çekeceğim.
Bayağı tavlı da fare ha. Tam lağım faresi lan bu.
Hocam onlar.
Hop!
Hocam şöyle kaçalım.
Aman. Ay yavrum.
Hocam bakacağız.
Bakalım ne olacak.
Gel hocam, belki tepki yapar. Gel. Kaç.
Çarp, çarpar marpar.
Kaç.
Oğlum şu tezgah çekin. Tezgah çekin buradan.
Nereye hocam?
Lan tuhaf oldu bu ya. Çek çek şuraya doğru çek. Lan ne kattınız içine lan?
Nerede lan o kedi? Kedi nerede lan? O kedi gelecek ulan buraya. Attır lan kediyi getir. Nerede lan? Nerede o kedi?
Götür. Götürün lan şunu.
O kedi gelecek ulan buraya. Kedi gelecek.
Demek ki alkolün insanlara zararı varmış değil mi? Bunu anladık değil mi hepimiz?
Anladık hocam.
İzleyenler de anladı mı acaba? Alkolün insanlara zararı varmış demek. Bir daha da deney meney yapmayın lan. Çekil.
Sana diyor, sana. Yere git.
Kedi gitti mi kedi?